Suriye'den mülteci adı altında Hatay'a doldurulan silahlı muhalifleri kentte istemeyen binlerce yurttaş, Suriye'de emperyalist müdahaleye hayır platformu öncülüğünde sokaklara döküldü. Hatay Valiliği önünde toplanan binlerce kişi Saray Caddesi'ne yürüdü. Yürüyüş boyunca polisin yoğun güvenlik önlemleri dikkat çekti. Yürüyüş sonunda açıklama yapan Hatay Tabip Odası Başkanı Selim Matkap, Suriye'de oynanmak istenen oyuna karşı halkı birlik olmaya çağırdı.
AKP'nin Suudi Arabistan, Ürdün ve Katar gibi krallık, şeyhlikle yönetilen ülkelerle hangi zeminde yan yana gelerek Suriye'ye yürütülen operasyonların merkezinde yer aldığını bu halka anlatması gerekmektedir.
Eyleme katılan yurttaşlar kentteki kampların kapatılmasını istedi.
Bu sloganları halkların kardeşliği için, savaşa hayır demek için, barış için atıyoruz.
Dış Amerikan emperyalizminin en büyük oyunlarından biri. Libya, Irak, Bahreyn yetmedi, şimdi de Suriye'ye geldiler.
Terörist yuvaları sadece. Erdoğan'a sesleniyorum. Madem kardeşlikten yana halkın mazlumiyetini kabul etmiyorsa önce Filistin'e el atsın. Filistin'deki katliamları durdursun, ondan sonra başka yönelsin. Başka bir şey demiyorum.
Kamplardaki teröristler Erdoğan'a neden teşekkür ediyorlar? Bunu bilme. Bir Müslümanı Müslümana karşı yaptı. Ne demek bu? Erdoğan kim? Türkiye'nin sahibi mi?
Oradakilerin hepsi terörist. Yani görünen köy kılavuz istemiyor.
Terör yuvası, terör yuvası.
Terör yuvasıdır yani. Bizleri tehdit ediyorlar.
Yuvalarının kapatılmasını istiyoruz. Buradan bağırıyoruz. Bu terör yuvaları kapatılacak.
İlk önce Tayyip Erdoğan elini Amerika'dan çeksin. Bizimle Amerika'dan işimiz olmaz. Amerika var mı biz hayatta adam olamayız.
Şimdi sıra Hatay'a geldi. Hatay'ı parçalamak, Hatay'daki Alevileri bölmek istiyorlar. Bizi burada katletmek istiyorlar. Biz bunlara hayır diyoruz. Burada halk iç içe, Sünnisiyle, Alevisiyle, Kürdüyle, Hristiyanıyla hepimiz iç içe yaşıyoruz burada. Biz kavga istemiyoruz, savaş istemiyoruz.